Tamam. Autlig YouTube kanalımızdan herkese merhabalar. Bu hafta haftalık değerlendirme programında e, Taşlı Paris F K takımının kaptanı Burak Lermoğlu'yla e, ve Tavşantepe F K takımının kaptanı Genç Yıldızı Metehan Gümüş'le beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim gözümüzde kaptan kendisi.
Hoş geldin Metehan'cığım. Benim gözüme de kaptan olduğu için zaten o şekilde söyledim.
Aynen öyle.
Öncelikle e, konu başlıklarımız var. E, çok uzun bir yayın olmayacak. Çok uzun tutmayacağız. E, yaklaşık kırk beş dakika, bir saatlik bir yayın düşünüyoruz. Kaptanlara e, sorularım olacak, değerlendirmelerimiz olacak. E, dilersen büyüğünden başlayayım Metehan.
Tabii tabii.
Abin, abinden başlayayım.
<laughs> Kardeşimsin.
Öncelikle Burak'cığım, turnuva hakkında ilk önce genel düşüncelerini e, soracağım sana.
Evet. Turnuva hakkında, turnuva beklediğimizden çok daha mücadeleci ve teknik kapasitesi yüksek bir şekilde başladı. Yani açıkçası ben bu kadar çok mücadele edeceğimizi tahmin etmiyordum. Takımları da bilmiyorduk ama ilk hafta biraz izleyince, ilk hafta muhtemelen herkesin şeyine denk geldi biraz. Fazla bir şey göremedim. Ama ikinci haftadan sonra aynen.
Anlayamadılar herhalde ilk hafta bir.
İkinci haftadan sonra baktım hani takımlar artık iyice kendini verdi. Çok güzel mücadeleler oldu. Bu mücadeleler biraz sertliğe kaçtı. Onlar da oldu. Ama bence gayet iyi ilerliyor yani şu ana kadar. Üst düzey gidiyor bence.
Şimdi ikinci turnuvaya ilişkin e, hazırlıklarımız başladı. Onun için söylüyorum.
Evet, gördüm.
E, bu hazırlıklardan önce bize önermek istediğin şeyler olur mu?
Aslında sahayla alakalı olabilir. Mesela fotoğraflarla alakalı da olabilir. Fotoğraflarda hani fotoğraf çekimi.
Fotoğraf çekimiyle değil mi? Fotoğraf çekimiyle.
Çünkü bunlar biliyorsun bunlar reklamdır. Maçlardan sonra herkes Instagram'da paylaşıyor bunları.
Fotoğraf çekimleri genelde senin, biliyorsun.
Benim üstümden ilerliyor biraz, öyle oluyor.
<laughs> Senin en fazla fotoğrafı olan kişi sen olduğun için senin yorum yapman biraz garip algılanabilir, haberin olsun.
Aynen. <laughs> Ubeyd kardeşim. Ubeyd kardeşim sağ olsun. Ya fotoğraflar aslında Ubeyd güzel çekiyor da dediğim gibi yani ışıktan mıdır nedir bir şey var. Çünkü bunlar yani e, kamera kesitleri olsun, fotoğraflar olsun.
Işık ayarlarıyla ilgili durumlar oluyor. Evet.
Yani bunlar bu turnuvanın reklamıdır. Paylaşırsın, insanlar görür, merak eder, ne diye sorar, izlemek isterler. Arttırır yani bunlar şeyleri, reklam yüzünü.
Teşekkür ediyorum tavsiyelerin için.
Rica ederim, ne demek.
Meteciğim, aynı soruyu sana da yönelteyim tekrardan. Turnuva hakkındaki genel düşüncelerini değerlendirir misin? Ve ikinci turnuva için bize önerilerin olur mu? Sen turnuvaya başlarken bir kere zaten e, senin kişiliğini de iyi tanıdığım için söylüyorum. Çok böyle ciddiye almadan bir başlangıç yaptın. Sen buradan bir giriş yap istiyorsan.
Abi ciddiye almak demeyeyim de yani küçük saha benlik değil diyeyim ben. Ama e, turnuva, turnuva, turnuva çok şey yani rakipler falan olsun çok güçlü.
Sprint alanı olmayınca
Sadece yeteneğin olduğu da oynanabilecek bir saha da değil. Yani her anlamda iyi olman lazım maç kazanman için.
Şu anki takımlar da zaten sonuncu bile birinciyi yense şaşırılmayacak bir düzeyde.
Evet.
Bu da Cihat Hoca ve senin önderliğinde olduğu için belki ondan da dolayı olabilir. Şu anlık çok iyi.
Biraz sahanın durumuyla da alakalı olabilir, değil mi? Sahanın,
Evet, biraz küçük. Futsaldan da küçük olabilir biraz. Ondan dolayı.
sahanın durumuyla alakalı birazcık her takım her takımı yenebiliyor gibi bir durum
Evet.
Yani on, o da o da var da
oluşabilir. Şu anlık çok bir sürpriz olmadı ama olabilir.
yani puansız bir takıma puan bıraktığımız var bizim biliyorsun.
Şaşırmam.
Army maçında. Gerçi çok güzel mücadele oldu da yani kağıt üstünde baktığın zaman birazcık anormal bir sonuçtu.
Yarı sahada oynanmış bir maç.
Aynen.
Güzel.
Ya ondan hem ondan şimdi rakibin de yaptığı defans da şey alamaz yani. Öngörülemez değildi.
Maç özeline geleceğim. Maç özeline özellikle geleceğim.
Tamam onu sonra girelim o zaman. Tamam onu sonra girelim.
Özellikle geleceğim. İkinci turnuva hakkında var mı bize bir tavsiyen Meteciğim?
Yok abi. Her şey muazzam şu anda.
<laughs> Teşekkür ederiz Meteciğim.
Seni daha çok fotoğrafını çekeceğiz. Söz veriyoruz.
Ha evet o o.
<laughs>
O onu söyleyebilirim.
Az olduğunu söylemiştin daha önce de.
Onu, onu söyleyebilirim evet.
Tamamdır. Buradan selam göndermek istediğin birisi varsa.
Yok abi.
Ubeyde bir selam yolla.
Kerem abime selam gönderelim. <laughs> Papazların kralı.
<laughs> Şimdi geliyorum diğer soruya. Takımlarınızdan başlayalım. Takımının, takımınızın güncel durumunu değerlendirin.
Aha.
Aynı zamanda bunu da aynı anda sorayım. İkisine ayrı ayrı cevap verirsin. Kendinizi turnuva sonunda ne konumda görüyorsunuz?
Takımımı değerlendireyim. Biz yıllardır beraber oynayan bir takımız biliyorsun. Yani çocukluğumuzdan beri. Hepimizin yaşları hemen hemen yakın yirmi yedi yirmi sekiz. Birkaç istisna hariç. Biz halı sahalarda mahalle maçlarıyla büyüdük. Ee, o yüzden şimdi belli bir yaşa geçtikten sonra da biliyorsun Türkiye'nin genel bir sorunu bizim kilo problemimiz var. Batucuğum. Yani senle de rakip olduğumuz zaman sen bunu çok iyi değerlendiriyorsun. Hızlı koşan futbolcularınla. Ee, o yüzden ilk dört, ilk üç hafta galiba biz bu takımla oynadık. Biraz zorlandık. Yani bizim tabii bir gerçeğimiz var. Biraz sana da selam yollayayım. Bizim Kadir Salih'imiz var biliyorsun. Ee, o Kadir abi çok büyük ekstra oynadı. Onun haricinde bu son hafta Kadir abinin de bir sakatlığı vardı. Takımda transfer sezonunda biraz gençleşmeye gittik. Ya, takım gençleşince bir şey oldu yani. Oh be oldu, anladın mı? Şimdi herkes koşuyor, herkes mücadele ediyor. Önceden öyle değildi. Şimdi birkaç isim var, isim vermek gibi de olmasın da birkaç kardeşimiz hani yarı sahayı geçmeyeyim ama geri gelmeyeyim. Şaka yapıyorum tabii, herkes koşuyordu da. Hani o durumda değerlendirmek biraz daha şey olurdu.
Yani kendi takımını daha çok kondisyon açısından değerlendiriyorsun anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Hem kondisyon açısından hem de biraz daha kendini verme açısından.
Çünkü
Çünkü ister istemez veremiyorsun. yirminci dakikadan sonra bitiyor pil.
bir on yıldır beraber oynuyoruzdur herhalde, değil mi?
Rahat.
Halı sahalarda vesairelerde. Genelde de ben hep bunu değerlendirdim zaten size karşı.
Biliyorum. <laughs> Evet biliyorum.
Kondisyon konusunda hep bir değerlendirmem oldu.
Senin takımında da nedense hep kondisyon olarak hep yüksek isimler vardı. Mesela hiç unutmuyorum. Ege.
Sizin sol bek.
Akar.
Ya çocuk hiç durmaz mı ya? Git gel, git gel, git gel. Yani onu savunmada gerçekten aynen.
Onun da başladı. Birazcık kilo problemleri onun da başladı ama toparladı.
Başladı mı?
Toparladı. O da toparladı şimdi.
Tabii o biraz kendini sosyal medyaya verince biraz <laughs> kilo almış olabilir.
<laughs> Ya genel olarak e, diyorsun ki bizim problemimiz kondisyon. Onu bu hafta itibariyle çözdük.
Çözdük çok şükür ya. Gençleşmeye gelince biraz çözdük.
Transfere geleceğim. Ona da geleceğim.
Tamam.
Ama yani senin o zaman bundan sonraki aşamada kendini nerede gördüğün önemli. Çünkü bu sahada bence bu
Şahıs açısından mı, takım açısından mı?
ikisini de değerlendirebilirsin. Bu sahada bence kondisyon çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siz de o eksiği, en büyük eksiği bence kapattınız gibi gözüküyor. Bundan sonra turnuvanın sonunda kendinizi hem şahıs olarak hem de e, takım olarak nerede görüyorsun? İddian nedir?
İddiamız şampiyonluk. Yani biz buraya aman hadi katılalım, maksat eğlence olsun gibi gelmedik. Biliyorsun bizi.
Öyle diyen arkadaşların var takımdan. Biliyorum.
Var var. Yani biz kolasına da olsa kazanmayı oynuyoruz. Ben burada yani bizim Osman'ı biliyorsun. otuz senelik arkadaşım. Rakip olduğumuz zaman birbirimizin ayağını kırıyoruz biz halı sahada. Çıkışta hepimiz kardeşiz ama saha içinde o hırsı herkes gösteriyor. Hani bunu ben hariç başkasına da sorsan Mete kardeşim de aynısını söyler. Burada herkes kazanmaya geliyor. Kimse öyle geleyim, eğleneyim, gideyim gibi bir şey yok.
Yok.
Olsa biz onu burada görürüz zaten. Kan gövdeyi götürüyor burada biliyorsun maçlarda.
Sertliklerden görüleceği üzere.
Aynen, o yüzden hedef şampiyonluk.
Hedef şampiyonluk. Şampiyon olarak görüyorsun yani kendini.
Şampiyon olarak görüyorsun. Mesela bu şey olur biraz.
Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Kısa vadede misal nerede görüyorsun? Yani şimdi sen lider olacağını düşünüyor musun? Veyahut da playoff'tan gelirim, playoff'tan mı giderim?
Liderlik zor. Liderlik zor çünkü önümüzde iki tane takım var. Everest Tavşantepe var. Yani o birbirinizle oynayacağınız maçta güzel bir beraberlik çıkarsa oradan sizle oynayacağımız maça kalıyor biliyorsun liderlik.
Evet, evet.
Kazanırsak lider olabiliriz. Ama sizin yani sizin maça bağlıyız biz. Biraz bel bağlıyoruz yani.
Onu da biliyorsun, son hafta oynanacak yüksek ihtimalle. Henüz tarihi
Biliyorum orada son haftaya kaldı. O da son haftaya kaldı.
<laughs> fikstürle ilgili değerlendirmeleri yapacağız, bilgilendireceğiz.
Bizim daha maçımız kalmadı biliyorsun. Bir tek sizle kaldı. Sizi bekliyoruz yani.
Tamam, ben senin hakkında o zaman bir yorum yapayım.
Tabii ki.
Seninle on yıldır oynadığım için söylüyorum. Ee, bu haftaya kadar, bu haftaya kadar performansını sana göre çok yeterli bulmuyordum, açık konuşayım.
Doğru.
Çünkü seninle daha önce oynadığımda da maç başı gol sayından tut, maç başı gol sayından tut mücadelelerinde e, bunun çok daha fazlasını yapabileceğini biliyorum. Ama bu hafta o konuda bence takım motivasyonu da artınca sende de bir farklı e, gelişim oldu. Hani o konuda bir oyuna daha bir katıldınız diye düşünüyorum. Yani bu kafa takım e, rolünü tekrardan Taşlı Paris e, tekrardan oralara geldi diye düşünüyorum.
Hı hı. Biraz gösterdik.
Sence de öyle mi?
Kesinlikle öyle.
Bu hafta yani bir, bir gövde gösterisi vardı sizin takımda.
E, gövde gösterisinden çok aslında bu hafta biz biraz toplama gibi olduk. Takım biliyorsun. Eski kadrodan iki kişi vardık galiba. Ben Ahmet, bir de Muhammed vardı.
Evet.
Onun harici hep yeniydi.
Yani yeni kadronun bir anda bir araya gelip bu kadar iyi oynaması ya güzel bir şey, iyi bir şey yani. Herkesin futbolu bildiğini gösteriyor bu. Onun haricinde tabii bu takıma eklemeler olacak mecbur. Osman gelecek, Hikmet gelecek, Kadir abi gelecek. Oraya bir değerlendirme yapacağız. Ama benim performansım dediğin gibi çok tutuk başladım. Hepimiz çok tutuk başladık aslında. O yüzden ben bu hafta biliyorsun forvetten bir anda stopere evrildim. Bir anda en, en önden en geri geldim yani. Daha bunun bir gerisi kalecilik. Allah'tan Ahmet var da kaleye de geçmeyeceğiz.
Onu da yapacaktın az daha maç içinde.
Aynen öyle bir şey de <laughs> olacaktı az kalsın.
Ahmet'e de selam olsun buradan.
Ahmet de benim kardeşim de onu maçtan sonra hallettik.
Çözdün mü o problemi?
Çözdük çözdük, sıkıntı yok.
İyi, çok iyi. Mete'ye geçeyim şimdi. Takımının güncel... <laughs> En sevdiğin soruyla devam ediyorum. Takımının güncel durumunu değerlendir. Bir de takımını turnuva sonunda nerede görüyorsun?
Abi takımı e... <laughs>
Kişi kişi de değerlendirebilirsin. Kendi adına değerlendirebilirsin.
Baskı altında hissetme kendini burada Batuhan var diye.
yok yok.
Takım arkadaşı olarak seni hiçbir baskı <laughs> hiçbir baskı uygulamıyorum sana.
<laughs> Aynen aynen.
Takımın güncel şeyi bence gayet okey. Ee, ama bunu kişi kişi şey yapacak olursam Gürdap abi farklı bir parantez açmak lazım. Adam tek başına oynuyor. E, diğerlerini de şey yapacaksak şu anlık e, ya kötü diyeceğim bir şeyimiz yok. Geliştirebilir olarak bakarsam da defansımız biraz daha şey olabilir. Ya konuşmadığımızdan dolayı kaynaklandığını söylüyorum. Yoksa bireysel olaraktan ne benim haddime ne de şey olaraktan kimseye şey yapamam. Ama e, şu anlık dediğim gibi defansı biraz daha güçlendirirsek ileride yani çok şey top adam var Gürdap abi. Seni söylemiyor. Arada bir çık geri yapıyor.
Ben sakatlandım.
E, o yüzden e, şey olaraktan şu anda tek onu söyleyebilirim. Dayanışmamız biraz az olduğundan dolayı yediğimiz goller çok şey yani. Dümenden yediğimiz goller. Ha tabii rakibi şey yap, küçümsemek de değil de yani akan oyunda yedik çoğunu. Şimdi,
Çok gol atıp çok gol yiyorsunuz zaten. Çok gol atıp çok gol yiyorsunuz.
oo, evet.
Ya bu da dağınık dağınıklığınızı gösteriyor aslında.
Fix beş golümüz var. Evet. Ya dağınıklık demeyeyim de abi ya. Bir tık fazla ofansife yöneliklik var ya takımda.
Ya burada birbirinize bir sistem mi var yoksa?
Yok, çok açık oyunla alakalı ya.
Yok, ne yaptınız abi?
Değil mi?
Evet evet.
Çok açık oyun oynandığı için Tavşantepe'nin ben şöyle bir yorum yapayım Tavşantepe hakkında.
Çünkü Batuhan abiyle çok oynadım ben.
Tavşantepe bence burada gerçekten herkesi çok garip bir şekilde çok rahat da yenebilir.
Evet.
Evet.
Çok garip bir şekilde
İki kişi sırtlanıyor şu anda bildiğim kadarıyla.
Evet öyle öyle.
Değil mi?
Evet.
Gürdap'la Mete sırtlanıyor.
doğal olarak.
Sen peki ne iş yapıyorsun?
Biz birazcık sakatlıklarla cebelleşiyoruz. Bu hafta
Ya çünkü senin biraz sazı eline alıp ben seninle de oynadım biliyorsun yıllarca.
bu, bu konuda bu konuda eleştirilir. Ben zaten kabul ediyorum kaç haftadır da.
Yani hiç yoksun sanki oyunun içinde.
Şöyle bir durum var. Ee, kendi adıma konuşayım madem takımdan çıktık, kendi adıma geliyorum.
Tabii ki. Biraz öyle konuşalım.
Ee, benim devam etmekte olan bir altı yedi aylık bir süreçtir. Ee, Bir sakatlığım var. Bu hafta da hatta ona ilişkin bir M R çekimim olacak. Bundan sonra da sanırım turnuvanın geri kalanında da oynayamayacağım gibi gözüküyor.
Aa.
Ee, o yüzden çok da açıkçası tempo olarak da yükseltemedik tempoyu. Ama eklemeler yapacağız. Takımımızda eklemeler yaptık.
Yaptınız.
Gizli transferlerimiz var.
Eyvah.
Yazılmış olan gizli transferlerimiz var. Tabii biz bu hafta açık e, herhangi bir şekilde transfer göstermedik ama gizli transferlerimiz bizim de var. Listeye yazmış olduğumuz.
Tanıdığımız isimler mi?
Tanıdığın isimler de var. Daha sonra program sonrasında ben sana özellikle belirteceğim onları.
<laughs> Tamam. Tamam.
Son soruya geliyorum. Takımını nerede görüyorsun?
Bir abi.
Şov yapma.
Yok vallahi bir. Ben zaten
Lider bitireceğini mi düşünüyorsun?
evet.
Liderlikten sonra pek şampiyon olarak görüyor musun?
Onu bilemem. Diğer gruptakileri şey yapamam.
Takip ediyor musun diğer grubu?
Yani tanıdıklarımınkini ediyorum. Papaz abim.
Var mı seni zorlayabilecek, takımını zorlayabilecek diğer grupta?
Aa bizim grupta da var. Everest olsun, Taşlı Paris olsun, bunlar kolay rakipler değil yani.
Çok rahat lider çıkacağım dedin, o yüzden soruyorum.
Ya çok <laughs> çok rahat demedim de yani benim hedefim her zaman o yönde. Ama yani tabii çıkamayabilirsin. Ama karşı e, grup olarak da yani çok iyi takımlar var ya. Yani bayağı iyi takımlar var. Ya biz hazırlık maçı yaptık geçen bu hafta. Yani diğer takım bizim ligdeki kadar yetenekli insanlar olmasa da yani futbolu bilen insanlar karşı şeyde de çok iyi var. Ee, çok ofansif oynamıyorlar izlediklerim kadarıyla. Kendini bilerek oynuyorlar. Yani bu bizim grup için bir tık dezavantaj olabilir. O yüzden
Hmm. Doğru söylüyor.
Ona ben de katılıyorum. Diğer grubun çünkü defansif e, olarak yaklaşımı
Doğru söylüyor bu arada.
evet. Ya biz sabredemiyoruz.
daha fazla.
Biz gol atamadığımızda yiyoruz. Ama karşı gruptakiler yani gol atamadığımı atacaklarını bildikleri için hep o savunmayı şey yapabiliyorlar. Ama bizim şeyde ben öyle şey olduğunu düşünmüyorum.
Takım oyunu, takım defansı olarak özellikle diğer grup daha böyle e, daha efektif takımlara sahip gibi.
O, evet evet.
Yani hücumsal olarak, hücumsal olarak bizim grup daha hücumcu, böyle daha e, zevkli maçlarımız da oluyor ama yani diğer grubun ciddi anlamda takım oyunu yüksek olduğunu görüyorum takımlarının.
Çok kompakt oynuyorlar ya. Benim diğer grupta bizim gruptaki gibi yani bu kadar sağlam defans yapmayan tek takım ben Game Over olduğunu düşünüyorum bu arada. Game Over da o kadar kapanmıyor.
Onlar da biraz özgüvenle alakalı olabilir.
Ama mesela yedi veren olsun. Ee, üçüncü kimdi?
Aydos.
Grubun üçüncüsü. yedi verenden sonra.
yedi veren üçüncü şu anda aktif olarak ikinci Aydos
yedi veren üçüncü, ikinci kim?
Aydos.
Fire.
Aydos Fire. Aydos Fire'ın özellikle takım halinde geride ileride müthiş mücadele. Müthiş mücadele yani.
O, o kadar mücadele etmek lazım sanki.
Kesinlikle.
O yüzden hani oradan oradan gelecek takımlarla bizim gruptan gidecek takımlar arasındaki maçlar da çok farklı olacak bence.
Onun kadar etmek lazım yani onlar kadar. Bence de.
Değil mi?
Özellikle bu bizim gruptakiler için hani biraz daha yeteneğe dayalı değil de daha çok kondisyona dayalı, mücadeleye dayalı bir maç olacak.
Evet.
Çok merak ediyorum o grupla. Gerçekten eşleşmek istiyorum yani.
O zaman e, gelelim playoff'lara. Zaten az kaldı.
Evet.
E, kaç haftamız? İki haftamız kaldı. İki üç haftamız kaldı.
İki haftamız kaldı.
Şimdi kendi grubumuzla ilgili zaten değerlendirmeleri yaptık. E, şimdi playoff'ta yani kaldığımız takdirde, şimdi liderlik de tabii bir seçenek, playoff'a kalamamak da bir seçenek ama bu iki takımın playoff'a kalmama şansı kalmadı artık.
Hı.
İki takım da playoff'a kaldı. E, sayısal olarak da kaldı. O yüzden rahat konuşabiliyorum. Playoff'a kaldığınız takdirde, lider olmadığınız takdirde diyeyim.
Hı.
Liderliği de şu şekilde soracağım. Karşı taraftan gelecek playoff takımı ile ilgili soracağım.
Tamam.
Playoff'a kaldığınız takdirde karşılaşmak istediğiniz veyahut da karşılaşmak istemediğiniz takım hangisi?
Karşılaşmak istemediğimiz, istediğimiz. Yani bu sorunun cevabı biraz yanlış yerlere çekilir diye düşünüyorum.
Ben çekileceğini düşünmüyorum.
Şimdi hani sanki şu, ta- şu takımı istiyorum desem o takımı küçümseyecek gibi olur ki rakipte, yani karşı tarafta böyle bir takım yok.
Rahat bir yorum yapabilirsin. Hayır canım, o anlamda demiyorum. Yani isteyebilirsin. Sonuç olarak hani arkadaşlarımız var, eşlerimiz var. Hani o konuda diyorum.
Ben yine de isteye, yani istemeye cevap vermeyeyim. Karşı tarafta yanlış anlamasın. Yani saygısızlık olmasın çünkü çok iyi takımlar var. İstemediğim bir takım var mı? İstemediğim takım yok ya. Ya ben Game Over'la çok karşılaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel.
Sen bu grup bu grubun playoff ile işin yok yani. Sen direkt game over'a istiyorsun.
Ya bu grubun sizin bir tane hedef maçınız kaldı şu anda. Everest. Everest maçını yendiğiniz zaman bizim maça bakmadan lidersiniz. Biliyorsun bunu.
Doğru.
Yani o yüzden biz sizin maça bağlı olduğumuz için orayı fazla düşünmüyoruz. Bizim mecburen şu an playoff'u düşünmemiz lazım. Şimdi Game Over'ın şöyle bir durumu var. Şimdi Yavuzları tanıdığımız, bildiğimiz için Ahmet'ten ve e, onların oynadığı maçta da ben çok izledim. Hikmetler falan çok oynadı onlarla. Takımını biliyorum. Ve maçları aşırı zevkli geçiyor. Şimdi zevkli maç, güzel maç. İsterim yani ben bunu. O yüzden istiyorum ki yani biraz seyir zevki yüksek olsun, mücadele gücü yüksek olsun. O yüzden istiyorum.
Yani sen diyorsun ki buradaki playoff'tan çıktığım takdirde game over'la oynayacağımı düşünüyorum diyorsun yani oranın lideri.
Hayır. Game Over oranın lideri olur muhtemelen.
Tamam, zaten öyle oluyor. Buradaki playoff'tan çıktığın zaman oranın lideriyle oynuyorsun. Yani game over'la oynamış oluyorsun.
Ha, o zaman olabilir, evet.
Sen onlarla oynamak istemiyorum diyorsun yani.
Karşılaşmak istiyorum.
Ha, istiyorsun.
Evet. Mücadele gücü yüksek olduğu için.
İstemediğin bir takım yok. Karşılaşmak istemediğin.
İstemediğim takım yok.
Hiç. Tavşantepe?
Özellikle Tavşantepe'yle oynamak istiyorum. Hani keşke şu an bir saat sonra oynasak Tavşantepe'yle.
Alayım mı haftaya istiyorsan maçı?
<laughs> Hemen. Ciddiyim.
<laughs> Bu hafta maçlar, bu haftaya maçlar olduğu için maalesef.
Sizin haftaya maçınız var mı? Hafta sonuna ayarlayalım.
<laughs> Sizin bu hafta maçınız yok değil mi?
Bizim yok bu hafta bay. Haftaya da Tigers.
O zaman playoff cevaplarını böyle algılıyorum.
Tamamdır. Öyle algılayalım.
Çok siyasi davrandığını düşünüyorum.
<laughs>
Bu kadar politik davranmamanı rica ediyorum senden.
Senin ilk ilk hafta yaptığın toplantıyı hatırlıyorum.
Bak. Evet.
Dengeler.
Evet.
Dengeler her zaman kuracaksın.
Ben çok dengeli davranmıştım. Aynı o şekilde ilerliyorsun. Sana soruyorum.
Dengeler.
Sor abi.
Playoff'ta, playoff'ta yani kaldığın playoff takdirinde e, karşılaşmak istediğin bizim gruptan takım kim? Karşılaşmak istemediğin bizim gruptan yine takım kim?
Bizim gruptan ikisi de.
Zaten playoff'ta bizim grupta oynanıyor.
Karşılaşmak istediğim
Bizle karşılaşın ya.
Evet, evet. Taşlı Paris diyebilirim. Karşılaşmak istemediğimde Veres diyebilirim.
Niye? Karşılaşmak istemediğin?
Ne bileyim öyle bir
Cihat Hocam'la oynamak istemedin galiba.
yok. Çok tanıdık var orada biraz da. Bir de ben yani onların her dakika transferinden dolayı takımlarından ne çıkacağını belli olmadığı için çok iyi takımların olduğunu düşünüyorum ben ya Everest'te.
Doğru söylüyor bu arada.
Playoff'ta biliyorsunuz ama misafir getirmek yok.
Çok iyi adam.
Playoff'ta artık misafir getiremiyorsun. Kadroda kim yazılıysa onları getirebiliyorsun.
Tamam şu anda zaten transfer dönemi değil mi? Ben sana söyleyeyim, Cihat Hoca'nın en az yirmi beş tane kişisi vardır grupta.
Bitti, bugün itibariyle bitti.
En az.
Tabii listeye yine kalabalıklaştırmış.
En az yirmi beş kişisi vardır yani.
yirmi kişi de benim bildiğim ama hocam yirmi beşe mi çıktı?
yirmi. Yok o kendisi öyle zannediyor şu anda Mete ama yirmi yirmi kişiyi de doldurdu Cihat Hoca.
He. Doldurdu değil mi?
Doldurur tabii ya.
Bir on yedi kişi falan, on yedi kişi falan doldurmuş olması lazım.
Cihat Hoca'ya ekstra bir şey de sağlayalım. Bir on kişi daha yazsın istiyorsa.
Yani onun takımını yapalım değil mi?
Versek yazar, versek yazar.
<laughs> Aynen.
Onun takımını yapalım gerçekten. Her hafta farklı kadroya çıkıyor.
Ya da Cihat Hoca'ya bir tavsiye vereyim. Bir sonraki turnuvaya iki takım katılsın. Kardeş takım olsun. Birbirlerine de oyuncu değiştirebilsinler.
Bence üç takım da olsa ayarlar, dört takım da olsa ayarlar.
Şaka yapıyorsun ya.
Ayarlar, ayarlar.
Ayarlar, bence ayarlar. Rahat ayarlar hem de.
Ama dört takıma yedişer kişi yazmayacak.
Yok, onar kişi yazar. üç de yedek yazar, onar kişi yazar.
onar kişi.
Yazar, kesin yazar.
kırk kişi bulur yani buraya.
Kesin yazar, kesin bulur.
Müthiş bir portföy.
Peki lider çıktığınız takdiri sorayım. Lider çıktınız. Karşı tarafın playoff kazananı size gelecek.
Evet.
Lider çıktığınız takdirde karşı tarafın playoff'undan kimin gelmesini istersiniz? Veyahut da istemezsiniz. O konuda bir yorumunuz var mı?
Yine, yine aynı soruya geldik. Bence bu soruyu değiştirelim bak. İsterseniz istemezseniz çok şey bir soru oluyor bu.
Çok siyasi davranıyorsun.
Çok siyasi oluyor. Yani benim de mecburen davranmam lazım. Yani çünkü ben karşı takımın, karşı grubun ilk dördünün maçlarını izliyorum. Ben mesela P A L F K'nın daha iyi yerde olacağını düşünüyordum. Genç bir takım diye hatırlıyorum onları.
Evet.
Bir kaptanları vardı. Çocuğu izlemiştim.
Enes.
Ben onların daha iyi olacağını düşünüyordum. Onlar biraz geride kaldılar.
Takım olgusunu çok oluşturamadılar. Yani biraz gençliklerinden alakalı.
Yani çok genç takım olduğu için çok başına buyruk takılıyorlar. Aslında biraz takım olsalar bence daha iyi yerlere gelirler.
Onlar hakkında da bence kişi kişi e, en yetenekli takımlardan birisi olabilir.
Yani sorudan çıkarsam bir ekleme daha yapacağım. Bizim grupta da şu Los Blancos oynadık biz bu hafta.
Evet.
Çok iyi bir takım onlar da. Bence onlar da hak etmedikleri yerde şu anda.
Evet. Los Blancos'ta ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Los Blancos gerçekten çok kaliteli takım yani.
Ya fikstür şanssızlığı mıdır bilmiyorum ama Los Blancos'un ciddi şekilde puan kayıpları hala hız kesmeden devam ediyor ama her maçta da yani fark yediği maçta bile ben çok iyi oynadığını görüyorum ki bu hafta da gördünüz.
Evet. Evet. Onların orta sahasında genç bir tane çocuk vardı. Topu çok rahat sürüyor.
yedi numara.
yedi numara olması lazım.
Evet.
O çocuğu çok beğenmiştim bizim maçta.
Evet, iyi futbol. Onların takımında iyi futbolcular var.
Bana da bacak arası attı. Buradan da ona bir selam olsun.
İyi, iyi futbolcuları var gerçekten. Los Blancos'un da var.
Evet, iyi, gerçekten iyi futbolcuları var.
Doğru bir tespit yaptığını düşünüyorum ben o konuda.
Kalecileri neydi?
Kalecileri çok iyi.
F, F, Efe miydi?
Ege'ydi sanırım.
Ege miydi?
Ege'ydi sanırım. Çok iyi.
Müthiş bir çocuk.
Çok iyi kaleci.
Aşırı yani. yüzde yüz üç dört tane çıkarttı.
Yani ligin en iyi kalecilerinden biridir. Kaleci olayına da geleceğim. Özellikle Ahmet özelinde geleceğim.
Tamam.
Kaleci değerlendirmeni.
Kaleci Ahmet'i bana sorma.
Kale...
<laughs>
Kaleci, kaleci. Ya burada aslında ben başka bir soru da soracaktım. Yani performansını beğendiğiniz veya beklentinizin altında olduğunu düşündüğünüz takımlar var mı diye. Sen zaten bunu cevaplamış oldun.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Senin var mı beklentinin üstüne çıkan veyahut da beklentinin altında olduğunu düşündüğün bir takım?
Pal. Net yani. Hazırlık, hazırlık yaptığımızdan beri ben söylüyorum.
Pal değil mi? Bu konuda herkes mutabık ya. Bu konuda herkes Pal'ı çok iyi bekliyordu. Ama Pal konusunda herkesin bir hayal kırıklığı oluştu ya izledikten sonra.
Yani o takımın maçını seyreden birisi görür yani bunu. Çünkü gerçekten bireysel olarak yetenekli topçuları var.
Çok tempolular, çok gençler, çok hızlılar ama var.
Evet, çok tempolular. Ama geri dönüşlerde problemleri var.
Geride adam bile oynatmıyorlar yani.
Aynen.
Herkes beş forvet oynuyorlar.
<laughs> İşte geri dönüşlerde problemleri var.
Çok garip bir dizilişleri var. Mesela o konuda Gizli Bahçe United'da da benim işte Berkaylar.
Kuzenler.
Onlarla da oynadınız.
Onların takımı da çok şey.
Onların da çok tempolu olmasını beklerdim ama şu an onlar da sanki birazcık beklentinin altına doğru gidiyor. Onlar da çünkü siz, siz oynadınız.
Aa, hı hı.
Siz daha iyi bilirsiniz. Bizim bu hafta olacak onlarla maçımız ama
Aa, güzel maç olur.
yani bilmiyorum, ben daha iyi beklerdim onları. Daha tempolu beklerdim.
Güzel maç olur.
Nasıldı sizin maçta, nasıllardı sence?
Ya on, onların da eksikleri var aslında ya. Onlar da yani o takımı bir şeye benzetecek olsam Lokum'a benzetirim. Neden biliyor musun?
Nasıl bir yorum oldu bu?
Çok kolay dağılıyorlar.
<laughs> Ha, dağılma olarak.
Tabii canım. Çok kolay dağılıyorlar.
Çok iyi gittiler değil mi onlar da? Sizin maçta da iyi gittiler.
<laughs> Ya tabii pişmaniye olsun, doğru söylüyor.
Pişmaniye.
Pişmaniye olsun. Çok kolay dağılıyorlar.
Pişmaniye olsun.
Aslında böyle iki sıfır üç sıfır öne geçseler maçı bırakmıyorlar. Ama iki sıfır üç sıfır geri düşsünler, toparlanmaları çok zor.
Bugün yorumların hepsine katıldım.
Teşekkür ederim.
Katılamayacağım bir yorumun olmadı. Futbol aklı bir midir?
Dengeler. Dengeler.
<laughs> Dengeler dengeler diyelim. O zaman başka bir konu özeline geleyim.
<laughs> Gelelim.
Bu maçların gerginlik olayına bir girmek istiyorum. Herkesle bu konuyu konu, detaylı konuştuk. Size de dışarıda yine tekrar konuşuyoruz. Ama tekrardan ben bu konuya bir gelmek istiyorum. Bu maçların iki konuyu tek konuda birleştirip sorayım bunu da.
Hı hı.
Maçların gerginliği ve hakem performansı ile ilgili tek bir soru sorayım. Bu maçların gergin geçmesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hı hı.
Bunun önüne nasıl geçilebilir? Veyahut da hani buna ilgili geniş bir yorum yapabilirsin. Yani maçların gerginliği ile ilgili ne düşünüyorsun? Veyahut da nasıl önüne geçebiliriz?
Ben
Neden böyle? Bunlar hakkında bir yorum bekliyorum.
ilk baştan bir hakemlere geleyim. Ee,